Hani bazen bir arkadaşımızla ya da dışarıda gezerken biriyle karşılaşırız ve karşılaştığımızda onunla konuştuğumuzda, onunla sohbet ettikten sonra bütün enerjimiz düşer, elimiz ayağımız titrer. Öyle durumlarla karşılaşıyor musunuz? Eğer karşılaşıyorsanız biz de gerçekten bu birkaç günlük tatilimizde böyle bir olayla karşılaştık. Bunu deneyimlediğimiz için sizinle paylaşmayı seçtim. Arkadaşlarla tarihi değeri olan bir yere gittik ve orayı dolaşmak için ve oranın tarihi bilgisini, tarihi değerini anlayabilmek ve öğrenebilmek için bir rehbere ihtiyacımız oldu ve o rehberi aslında biz bulmadık, kendisi bizi buldu. Biz bir rehber ararken kendisi gelip gerçekten oranın tarihini bize anlatacağını ve bizi gerçekten tarihi yerlere götüreceğini ve gezdireceğini ve oranın bilgisini bize vereceğini söyledi. Fakat ilk bakışta hani bir insanı gördüğünüzde kalbinizde bir his belirir ya, yani o his iyi ya da olumlu ya da olumsuz, onu hissedersiniz. Bunu Allah hissettirir size. Bu özelliği bize lütfetmiş Allah Azze ve Celle. İşte biz burada ilk bakışta analiz diyoruz. Yani bulunduğum ülkede, Hollanda'da eerste indruk, yani ilk bakışta analiz anlamına geliyor. Ben onu hissettim zaten ilk bakışta.